Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki yeni indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler bugün yani 13 Kasım tarihinde başladı ve 19 Kasım tarihine kadar geçerli olacak. Sizler de ihtiyaçlarınızı doğrultusunda temin edebilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak atıştırmalık ürünlerden başlayalım. Ülker markasının dörtlü paket bisküvilerinin fiyatı 26 lira 50 kuruşa inmiş. Eti Burçak üçlü bisküviler sade ve fiyatları da 36 lira 50 kuruşa inmiş. Burada da yulaflı olanı var. Yine 3 paket ve fiyatı 42 liraya inmiş. Ve şöyle sütlü kremalı var. Bunların da fiyatı 44 lira 90 kuruşa inmiş. Burada da kabuksuz karışık kuru yemişler var. 200 gram fiyatları 82 lira 90 kuruşa inmiş. 1 kilogramlık çekirdekler de bu hafta indirimde. Amigo markasının Dakota çekirdekleri. Tuzlu ve tuzsuz çeşidi var mı fiyatları 82 liradan 62 lira 50 kuruşa indi. Eti markasının finger bisküvileri. Bunlar da altılı paket toplamda 900 gram. Fiyatları 79 liraya inmiş. Yine Eti markasının tart kekleri içerisinde 6 adet var ve fiyatı 22 lira 90 kuruşa inmiş. Milka markasının çikolata çeşitleri 200 gram ve fiyatı 79 liraya inmiş. Burada da bir çeşidi var. Bu da altılıymış. Bunun da fiyatı yine 79 liraya inmiş. Ve Torku markasının fındık kremaları 300 gramlık kavanozlardan fiyatı da 83 lira 50 kuruştan 79 liraya inmiş. Yan tarafında ise Ozmo markasının çikolatası var. Sütlü çikolatalar fiyatları 19 lira 90 kuruşa inmiş. Yine şöyle bisküvi çeşitleri var ve fiyatları da 31 liraya inmiş. Şöyle büyük boy bisküviler. Şimdi de peynirlerdeki indirimlere geçelim. İçim markasının labneleri indirime girmiş. 400 gramlık kaselerde ve fiyatları 87 liradan 69 liraya inmiş. Mis markasının tam yağlı beyaz peynirleri. Bunlar da 1 kilogram ve fiyatları da 159 liradan 139 liraya inmiş. Mis markasının bir peyniri. Olgunlaştırılmış inek peyniri bunlardan. 350 gram fiyatı da 125 liradan 99 liraya inmiş. Ve yarım yağlı tost peynirleri de indirime girmiş. Yine gördüğünüz gibi Mis markasının ve 1 kilogram bunlardan. Fiyatları da 169 liraya inmiş. Ve siz değerli takipçilerime üzülerek bir zam haberi vermek istiyorum. Artık bir koli orta boy yumurtalara zam gelmiş ve fiyatları gördüğünüz gibi 139 lira 50 kuruş olmuş. Marketlerdeki önceki fiyatını biliyorsunuzdur, 125 liraydı. Maalesef artık fiyat gördüğünüz gibi 139 lira 50 kuruş. Şimdi de yoğurtlardaki indirimlere bakalım. İçim markasının laktozsuz yoğurtları indirime girmiş. 750 gram ve fiyatları 49 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa inmiş. Hemen aşağı tarafta da Mis markasının 2,5 kilogramlık yoğurtları var. Bunlar da yarım yağlıymış.
Fiyatları da 79 liradan 69 liraya inmiş. Pınar markasının dilimli salamları da indirime girmiş. İki çeşit var. Hemen şöyle bakalım. Burada dana macar salamı var. 50 gram ve içerisinde 5 dilim varmış. Fiyatı 28 lira 75 kuruştan 22 liraya inmiş. Aşağı tarafta da şöyle 500 gramlık hindi salamlar var. Ama başka bir ürün bu. Maalesef aynısı çıkmadı. Neden koymamışlar onu? Onun fiyatı 55 liraymış gördüğünüz gibi. Onu maalesef size gösteremiyorum. Telif Alif markasının yulaf ezmeleri de indirime girmiş. Şöyle gördüğünüz gibi 350 gramlık paketlerde ve fiyatı 47 lira 95 kuruştan 39 lira 95 kuruşa inmiş. Veren markasının 1 kilogramlık Rize çayları indirime girmiş. Fiyatı da 102 liradan 99 liraya inmiş. 3 liralık bir indirim. Bizim Vatan markasının bazı ürünlerinde de indirimler var. Hemen şöyle bakalım. Bezelye konserveleri. 830 gram ve fiyatı 33 lira 50 kuruştan 27 lira 90 kuruşa inmiş. Garnitürlerde indirime girmiş gördüğünüz gibi. 560 gramlık kavanozlarda ve fiyatı 27 lira 50 kuruştan 19 lira 90 kuruşa inmiş. Beril markasının bulaşık ürünlerindeki indirimlere bakalım. Şöyle losyonlar var 750 millik. Fiyatı da 66 lira 90 kuruştan 50 liraya inmiş. Şöyle aşağı tarafta da 4 litrelik bidon halinde olanları var. Bunlar losyon değil, normal bulaşık deterjanı. Bunların fiyatı da 142 liradan 139 liraya inmiş. Burada ise Porçöz markasının pas ve kireç çözücüleri var. Bunlar 2 hafta önce de indirime girmişti şok marketlerde. Gördüğünüz gibi 1 litre ve fiyatı 41 lira 50 kuruşa inmiş. Acı markasının çamaşır suları da indirime girmiş. 2 litre ve fiyatı da 82 lira 90 kuruştan 59 lira 90 kuruşa inmiş. Burada ise Sleepy markasının ıslak havluları var. Gördüğünüz gibi bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Her birinde 90 adet var. Fiyatı da şöyle etiketten göstereyim. 149 liradan 109 liraya indi. Bu tarafa bakalım. Burada da Fax markasının sabunları var. Bu şekilde 5'li olarak satılıyor bunlar da. Bir de şöyle bir çeşidi var ve ikisinin de fiyatı 30 lira 95 kuruştan 28 liraya indi. Gördüğünüz gibi birçok diş macunu çeşidinde de indirim var. Hemen şöyle bakalım. Advanced White olan Colgate markasının diş macunları indirime girmiş 75 milim. Fiyatları da 82 lira 75 kuruştan 57 lira 90 kuruşa inmiş. Burada da maksimum beyazlık olanı var. Bu da 75 milim ve fiyatı 69,90 inmiş. Aşağı tarafta da yine aynı markanın üçlü etki olanı var. 75 ml ve fiyatı da 46 lira 50 kuruşa inmiş. Burada da maksimum beyazlık olanı var. 50 ml fiyatı da 39 lira 50 kuruşa inmiş. 49,50'den düşmüş gördüğünüz gibi. Hemen şöyle yan tarafında da Cliana markasının şampuanları var.
Bunlar da 600 ml ve iki çeşidi var gördüğünüz gibi. Fiyatı da 76 lira 90 kuruştan 64 lira 90 kuruşa inmiş. Ve burada da Nutrimax markasının çikolataları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. İki tane çeşidi var burada. Fiyatları da 24 liradan 17 lira 50 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.